Otomotiv dünyasında hal böyle. Biz biraz daha mutfaklara inecek olan bir habere gidelim. Zira bir balık bereketinden bahsedeceğiz ama balıktaki bereket son günlerde yaşanan bolluğa bağlı olarak fiyatlarda da bir düşüş var sevgili seyirciler. Çünkü tüketiciyi sevindiriyor ama ekmeğini denizden çıkaran balıkçıyı zor durumda bırakıyor. Zira muhabir arkadaşım Hasan sizler için araştırdı bu haberi.
Denizdeki bereket balık fiyatlarını düşürdü. Türk mutfağının bu vazgeçilmez lezzetini sofralarımıza ulaştıran balıkçılar, ihtiyaç fazlası balığın ucuza tüketilmesinin ilk bakışta sevindirici olduğunu, ancak uzun vadede hem tüketiciye hem de üreticiye olumsuz yönde yansıyacağını söylüyor.
Son günlerin zam şampiyonu salatalık olurken balık fiyatlarındaki düşüş oldukça dikkat çekiyor. Peki bu düşüşün nedeni nedir? İşte bu sorunun yanıtını Aliağa Su Ürünleri Kooperatif Başkanı Sayın Kemal Yılmaz'dan aldık.
Kotaların olmamasından kaynaklanıyor. Biz istiyoruz ki balık bir mevsim yoğun olarak tutulmasın. O arz talep dengesini de zaten sağlamıyor. Bir mevsim sonbaharda sezonların açıldığından itibaren hemen tutulmasın. Sezona komple yayılsın. Yani biz şunu diyoruz. Kesinlikle günlük kota ve sezonluk kota olması lazım. Ve her balığı olması lazım.
Başkan Yılmaz'a göre arz talep dengesinin kurulması gerekiyor.
Bu sene biraz bereket var palamut konusunda. Genelde Marmara, Karadeniz, işte Çanakkale o civarlardan yoğun palamut tutuluyor. Yani yine bu da aynı şekilde, yani biz istiyoruz ki o balık denizde dursun. Yine mevsime ya yine bizim balıkçımız tutsun o balığı ama sezona tamamen yaysın. Yasaklar 9 ay değil, isterse 12 ay olsun ama ciddi kota olsun.
Parakendeciler yine de vatandaşı balık yemeye davet ediyor.
Şimdi zaten şu an bildiğiniz gibi balığın şu an sezonu, bol olan bir sezonu, havaların güzel gitmesi, esmemesi, bu yüzden kayıkçılarımızın rahatlıkla denize çıkması, bu açıdan balığı bol avladıkları için fiyatlarımız gayet taban fiyatlar, ucuz.
Ancak bir konuda uyarmayı da ihmal etmiyor.
Vatandaş çok memnun. Barbunun şu an şu görmüş olduğunuz barbunun 10 milyon olduğuna halk inanmıyor. Diyor ki acaba niye 10 milyon? Ben buradan vatandaşa sesleniyorum. Barbun şu an bol olduğu için 10 milyon. Yalnız bir ay sonra şu barbunu 20 milyon alacaksınız. Bakın gerçekten doğru söylüyorum. Bir ay sonra bu barbunu 20 milyona alacaksınız. Şu an bol 10 milyon.
Sevgili Hasan'a teşekkür edelim bu özel ve güzel haberinden dolayı ama balıklar da oldukça lezzetli görülüyordu diyelim kendisine. Sevgili seyirciler, Bayraklı